Dur şunu şunu alayım hele. Hatun. Hatun üşüdüm hatun.
Yağmur yağdı.
Hı.
Fırtına esti, gök gürledi. Dolu yağdı, her şey oldu, artık hava soğudu.
Hı.
Yarın kış gelmez.
Kış geldi.
Yarın Allah kerim.
Yani Allah kerim diyor, yarın kış geliyor. Hı.
Soba yakmak güzel oluyor ki ben seviyorum.
Soba yakmak güzel oluyor. Sen ısınıyorsun ne güzel. Gel de sayı sor bakayım bir.
Ha, o, olan sana oluyor. Bir an önce kurtulsam mı diyorsun?
Ha?
Bir an önce kurtulsam mı diyorsun sobadan?
Ya yeter, yaz geldi, kurtulalım ben artık yeter ha.
Ben soba yakmayı seviyorum ya.
Tamam hatun. İnşallah sen şöyle bir iyileş de. Sobayı sana yaktıracağım ben. Odun alayım vereyim de. Aman oy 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 oy. Hava buz gibi. Hava kara bulutlu. Yine yağmur yağacak.
Ya ya ya. Ya yağmaz herhalde ya.
Abo. Ya ya görüşürüz şimdi. Vallahi.
Ben yağar dedim. Yağar dedim, bildim.
Ben de yağmur dedim, ben de, ben de bildim. Tamam mı? Hadi gel bize gidelim. Derya'nın düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Ha. Şarkıya bak şarkıya. Ferdi Tayfur. Ha.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Adam. Sen kendi yazıyordu ha. Bütün parçalar kendinin parçası ha.
Hmm.
Öyle o. Allah.
Dağlarda sis var ha.
Şu dağlarda kar olsaydım, olsaydım. Yaktım sobayı. Hatun sobamı yaktım ha.
Yerinde sağlık.
Şekerparemi yaktım, yaktım. Donduk lan. Ha. Gece üşüdüm ben ya. Sen üşüdün mü?
Ben üşümedim.
Sen üşümez tabii. Sen üstün kalın.
Sen de kalın giyin.
Ya kalın giyiniyorum yani. İnce giyiniyorum donuyorum.
Çıkar ya.
Ne anladım ben bu işte?
Bu, bu ay böyle.
Allah. Sen öyle yat ya.
Bir soba teli alıp da ekmeğin üstüne yağ süremedik.
Ne yapalım?
Ha, sobanın üstüne ekmek kızartıyorsun da yağ sürüyorsun ya.
He. Yazı da soba tutmuyor ya. Tamam. Yan dostum yan.
Hadi kahvaltı hazırlayalım.
Hazırlıyor kahvaltı hazırlıyor.